Evet. Hayat böyle bir şey. Yalnız süvari olacaksın yeri gelip. Hayatta yalnız yürümek.
Saat on iki yönüne.
Ay Allah'ım.
Saat bir yönüne.
Evet. Oh.
Saat on iki yönüne.
Ben şöyle oturacak bir yer bulsam da. Aa, bu ne ya? Bakayım. Etrafında falan bir şey. Ne olur. Oh. Aman Allah'ım. Oh. Ah. Dinlenmek en güzel yorgunluktan sonra oluyor. İyi bir dinlenmek için iyi bir yorulmak lazım. Ay ay. Vay be. Neymiş? Aa. Neymiş? He, palamut. Palamutlu dokununca rahmetli Doğan Hoca geldi aklıma. Rahmet istedi herhalde. Şimdi Doğan Hoca şöyle yapıyordu. Ee, bir elinde taş, bir elinde palamut. Sizce diyor en önemli farkı ne ikisinin? Palamutla taşın. İnsanlar seminer salonunda değişik şeyler veriyor cevap. Fakat şöyle açıklıyordu. Bir taş kendi gibi bir taş daha meydana getiremez. Böyle bir potansiyeli yok. Fakat palamut bir canlı, kendi gibi tekrar tekrar palamutlar meydana getirebilir. Milyonlarca palamut meydana getirebilir. O yüzden biz bu potansiyelleri fark edip açığa çıkarmamız lazım. Evet, insanlar iletişimle potansiyelleri açığa çıkabiliyor. Ne günlerdi ya. Rahmetli. Çok şey öğrendik Doğan Hoca'dan.
Eğer sizin kendinize saygınız yoksa, kendi gözünüzde siz var olamamışsanız, mutlu olmanız mümkün değil. Hayatınızın anlamlı olması mümkün değil. Mümkün değil.
Asık suratlı, bıkkın, gergin, kaygılı, umutsuz, ekşi, öfkeli bir insan olarak devam eder gidersiniz. Mevki makamınız olabilir, gücünüz olabilir. Ama mutlu olmanız mümkün değil. Mümkün değil.